Merhaba. Sweep 3 ve 4'te hep aynı pena paternini kullanacağız. Yani sağ eldeki penalamalar hep aynı olacak. Zaten hep alttaki 3 teli kullanıyor olacağız. Sol elde ise parmak numaralarına dikkat edin videolardan. Hemen bunları kapın. Çünkü minör kalıp ve majör kalıp var. Bunları değişik yerlerde çaldıkça hep aynı olduğunu göreceksiniz. Bunun için de çok da zor da değil. Sadece zorluk bir kısım ne? Biraz açacağız parmaklarımızı. Sweep gitar başlangıç serisi tamam da hani sweep gitar zaten ileri bir seviye. Haydi hemen geçelim. Dördüncü parmağımızla alt telden 7. perdeye basıyoruz. Birinci parmağımızla 3. perdeye basıyoruz. İkinci parmağımız 5'te, birinci parmağımız 4'te olacak. Kalıbımız da şöyle üst pull off alt üst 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 alt pull off. Yani şöyle üst pull off alt üst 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 alt pull off. Bir daha yapalım. Üst pull off alt üst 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 alt pull off. O zaman şöyle duyuluyor. Çok güzel. Hemen bir sonraki ölçüye geçiyoruz. Burada serçe parmağımızı biraz daha açıyoruz. Parmak numaralarımız dördüncü parmak, birinci parmak, ikinci parmak 5'lere gelecek. Dikkat. 8, 3, 5, 5 çalıyorum. Altta zaten tab var, akor da var. Üst, pull off, alt, üst, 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 alt, pull off. Şimdi rahatladık. Bir sonraki ölçüde hemen bir yana kayıyoruz. 8, 5, 5, 5. Sonra ilk yaptığımızı bir daha çalıyoruz. Şimdi birinci kısmı 4 ölçü bir daha bir çalayım bakayım. Harika. Şimdi devam edelim. 4 ölçümüz daha var. Bu sefer 12, 8, 8, 9. Bu bize do majör veriyor. Evet, geçtik. Üst, pull off, alt, üst, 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 alt, pull off.
Serçe parmağı 10'a koyuyoruz. 10, 7, 8, 7. Üst, pull off, alt, üst, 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 alt, pull off. Şimdi ilk çaldığımızı bir daha çalıyoruz. Ve dikkat, burada bir ölçüde iki akor var. 14, 10, 10, 11, 10, 10, pull off. 14, 11. Bir yana kaydık. Burayı bir daha çalalım. Hepsini baştan çalacak olursam şöyle oluyor. Bravo, harika. Kanalımızda daha başka nasıl içerikler olsun? Soru, görüş ve önerilerinizi, güzel yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Görüşmek üzere, kolay gelsin.